Şimdi de vermeyeceğim mi ha? Vermeyeceğim mi?
Bu sefer alacak. Evet alacak.
Alır mı dersin? Nah alır. <laughs> Verdin mi Salim'e ha?
Verdim be!
Verdi be! Nihayet aldı be.
Zaten belliydi alacağı. O almayacaktı da ben mi alacaktım?
Aldık ama kolay olmadı. Zaten Zeynep de bana yakışır değil mi? Bu adamı gözüm bir yerden ısırıyor ama...
Abo! Şaban bu ya!
Şaban! Keltoş Şaban!
Her ana doğurmaz böyle bir aslan.
Ver Şaban'a gitmesin yabana!
Hızır gibi yetişti kerata.
Hay aslanım be!
Feyzo kızına kalır.
Gözlerim ne renk?
Kara.
Bunlar ne?
Para.
Sürme beni zora, ver Zeynep'i keltoşa. Ya!
Ne ya?
Tereyağı!
Şaban! Şaban! Şaban!
Zeynep'im.
Hadi sen de. Verdi mi ha, verdi mi?
Verse de aldık, vermese de aldık. Tamam mı babalık? He?
Ulan verdim gitti be! Verdi Şaban parayı, aldı Feyzo halayı!
Hadi canım. Hadi bakayım Adile, hadi, hadi canım.
He be Saadettin, he!
Ulan Feyzo, aldın mı babayı?
Aldım babayı.
Ya!
Parayı Şaban aldı, Feyzo'ya nah kaldı.
Öpücük!